Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Bugün Gazi Kuyucak baklalarımıza hasat yapacağız. Kışın büyük hasar görmüştü, paylaştık malumunuz. Daha sonra havanın düzelmesiyle toparlamıştı. İstanbul tekrar hava bozdu. Yani mevsim normallerinin çok üstünde değişiklikler oldu. Buna rağmen, buna rağmen gene hasat iyi, döküm fena değil. Bu iri olanlar tohumluk bıraktıklarımız arkadaşlar. Bu arada bunlar da gene kokarca böcekler. En büyük sıkıntılarımızdan biri bu. Domateste büyük problem oluşturuyor ki bu sene anlaşıldı baklada da oluşturacak galiba. Evet, yemeye başlamışlar. Bir taraftan çiçek açıyor baklalar, bir taraftan ürünlerini döküyorlar. Kuyucak baklası yemeyen bakla yedim demesin. Lezzet mükemmel bu baklalarda. Yıllardır bunu ekiyorum. Tohumu da gruplarda paylaştım. Epey arkadaşımıza da ulaşmış olması muhtemel. Son derece lezzetli bir tür bu Kuyucak baklaları. Bu körpeleri taze bakla olarak değerlendiriyoruz. Biraz iç yaptıktan sonra bunları da iç kısımda, iç baklaları da enginarla değerlendiriyoruz. Bahçenin zahmeti çok ama nimeti de çok. Döküm gayet iyi. Daha şimdi mesela şu kökene baktığımızda alttan başlıyor. Yukarı doğru dökmüş. Çiçek hali devam ediyor. Bu demektir ki bize bir aydan fazla süreyle bakla verecekler.
Burada toprağı işlemeden ektim ben bunları. Ekiş şeklimi de paylaşmıştım. Viyollere ekip viyolden aktarmıştım bunları. Arkadaşlarımızın çoğu olmaz diye düşünüyorlardı. Ben daha önceki yıllarda denediğim için biliyorum tabii olacağını. İşte netice bu. Miktar bu. Döküm bu. Çiçekleri devam ediyor. Daha dökecekleri de en az bir aydan fazla sürede döker, döküm yapar. Tabii ki normalde baklagiller, fasulye olsun, bakla olsun direkt toprağa yerine dikilebilecek şeyler ama biz bazı sebeplerden dolayı viyole ekip viyolden buraya aktardık. İşte verim de ortada arkadaşlar. Ha, bu otlardan rahatsız oluyor muyum? Ben rahatsız olmuyorum. Bitkiler de rahatsız olmuyorlar. Damar otu ne kadar gelişmiş. Yaprakların büyüklüğüne bakın. Baklaların arasında. O arada yürüme yolunda naneler var. Gazi Kuyucak baklalarımızı toplamaya başladık.
Bunlar lezzet bakımından gerçekten mükemmel bir cins. Yıllardır ektiğim için tohum gruplarına çok tohum gönderdim. Takas gruplarına. Herhalde Türkiye genelinde epeyce arkadaş da vardır. Gölde bakla olmaz diyen arkadaşlara hasatımızı seyretmelerini öneririm. Tabii hepsini toplamıyoruz. Bir miktar gene tohumluk bırakacağız arkadaşlar. Tohum gruplarına yine tohumlarımızı göndereceğiz. Doğal tahım uyguladığımız parselimizdeki bakla hasatımız toplamaya devam ediyoruz. Ara yollar, yürüme yolları, otlara dokunmadık. Duruyor. Karın içerisindekileri de yatırdık. Onları malçlamış olduk. Bugünkü hasat yeter. Bu kadar. Hepinize sağlıklı, bereketli günler diliyorum sevgili arkadaşlar.